Bu filmde Çaka Bey senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin? Arkadaşlar, ben Çaka Bey. İlk Türk denizcilerinden biri olarak kabul edilirim. Beni yakından tanımak ister misiniz? Öyleyse başlayalım. bin yetmiş bir yılında Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasıyla Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştı. Ben de Anadolu'nun fethi sırasında Malatya çevresinde başarılar göstermiştim. Daha sonra Alparslan tarafından Anadolu'da görevlendirildim. Batı Anadolu'da Bizans İmparatorluğu'nun elinde bulunan topraklara akınlar yapıyorduk. Bu akınlardan birinde yakalandım ve bin yetmiş sekiz yılında Bizans'a esir düştüm. Ardından İstanbul'a gönderildim. Esir bulunduğum dönemde Bizans İmparatorluğu'nun dikkatini çektim. Beni diğer esirler gibi zor işlerde çalıştırmadı ve sarayına aldı. Hatta bana hediyeler verdi. Sarayda bulunduğum süre içinde Bizans savaş yöntemlerini öğrendim. Ayrıca Homeros'un destanlarını okuyacak kadar Bizans dilini de öğrenmiştim. bin seksen bir yılında Bizans İmparatoru değişmiş ve İstanbul'da bazı karışıklıklar ortaya çıkmıştı. Ben de bu karışıklıklardan yararlanarak kaçmayı başardım. Bu tarihlerde Anadolu'nun çeşitli yerleri Türk beyleri tarafından fethedilmişti. Böylece Bizans'ın Anadolu ile irtibatı kesilmişti. Ben de İzmir'i ele geçirdim ve İzmir Beyliği'ni kurdum. Amacım beyliğimin sınırlarını genişletmekti. İzmir'de o dönem modern sayılabilecek bir tersane yaptırdım. Gemi yapımından anlayan birinin de yardımıyla kürekli ve yelkenli olmak üzere toplam elli gemiden oluşan ilk Türk donanmasını kurdum. Donanmayı oluşturduğum bin seksen bir tarihi Türk Deniz Kuvvetleri'nin de kuruluş yılı olarak kabul edilmektedir. Bu donanmayla Ege Denizi'nin sıcak sularına yelken açtık. Urla, Foça ve Çeşme'yi ele geçirdik. Daha sonra Midilli ve Sakız adalarını da aldım. Tüm Ege adalarını ele geçirmek istiyordum. bin doksan yılında Karaburun ile Sakız Adası arasında Bizans donanması ile karşı karşıya geldim. Koyun Adaları Savaşı olarak tarihe geçen bu savaş, Türklerin yaptığı ilk deniz savaşıdır. Bu savaşta bazı Bizans gemilerini batırdım. Bazılarını ele geçirdim. Ağır kayıplar veren Bizans donanması geri çekilmek zorunda kaldı. Başarılarımı gören Bizans İmparatoru Türklerin üzerine ikinci bir donanma daha gönderdi. Bu sefer gemilerimi zincirle birbirine bağladım. Hilal şeklinde düşmana doğru ilerledim. Bu taktik karşısında şaşıran Bizans donanması tekrar ağır bir yenilgi aldı. Artık bölgede güçlenmiş ve Bizans'ın en büyük rakibi olmuştum. Hedefim Gelibolu Yarımadası ve Trakya'ydı. Çanakkale'yi de ele geçirdim ve Marmara'ya doğru ilerlemeye başladım. Bizans İmparatoru ise Marmara'ya ilerlememden rahatsızdı. Çünkü İstanbul'u ele geçirmek istediğimin farkındaydı. Beni askeri güçle yenemeyeceğini anlayan Bizans İmparatoru bunun için başka yollar denemeye başladı. Anadolu Selçuklu Sultanı ile anlaşma yapan imparator İstanbul'a ilerlememe engel olmuştu.
İstanbul'un fethi çok uzun zaman sonra gerçekleşecekti. Oysa ben çok erken bir zamanda İstanbul'un Türkler için önemini anlamıştım. Yetenekli ve başarılı bir asker olarak İzmir ve çevresinde gelecekteki Türk egemenliği için gereken ortamı hazırlamıştım. Sevgili çocuklar, denizlerde geçen maceralı yaşam öyküm umarım ilginizi çekmiştir. Türk denizcilik tarihi açısından pek çok ilke imza attım. İlk donanmayı kurdum. İlk Türk Deniz Savaşı'nı kazandım. Her zaman hedeflerim oldu ve amaçlarıma ulaşmak için hep çaba gösterdim. Sizlere kendinize bir amaç belirlemenizi, bunda kararlı olmanızı ve çok çalışmanızı tavsiye ederim. Belki bu sayede sizler de büyük işler başarabilirsiniz.